Merhaba arkadaşlar. Bugün noodle yapacağız. Size noodle yapmayı öğreteceğiz. Ailenizle beraber bu videoyu izleyerek noodle yapabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim.
Dikkatli ol, su kaynar, yaklaşma çok fazla.
La toydu. Sıcağı yer bütün tutuyu doyarım. Sonra şimdi arkadaşlar noodle'ımızı koyduk. Sonra ne yapacağız? Bir tabağını örteceğiz.
Hayır, örtmeyeceğiz.
Ne yapacağız?
Bekleyeceğiz.
Bekleyeceğiz. Olmasını bekleyeceğiz. Olunca noodle yiyeceğiz. Yummy yummy yummy. Çatalla yiyeceğiz değil mi?
Karıştır.
Böyle mi?
Hı hı. Çok yaklaşma.
Elim yansın. Elim yanıyor anne yaklaşınca. Şimdi bunları karıştıracağız arkadaşlar. Böyle onu parçalayacağız. Böyle annem parçalıyor çünkü benim elim yanabilir değil mi anne?
Hı.
Geçen dün eskiden hani geçen dün benim parmağım şişmişti değil mi anne? 4 yaşındaydım.
Evet.
Bu parmağım şişmişti.
Evet.
Ben çok acıyordu.
Peki arkadaşlarına söylemek istediğin başka bir şey var mı?
Var.
Neymiş?
Zaten videomuzu beğenin, abone olun, bildirim zilimizi açın. Her zaman bir tane anından yeni videomuz geldiğinde ilk önce siz izlemiş olursunuz.
Bir de dua et.
Amin.
Allah'ım.
Allah'ım bu oyunu ve bu videomu beğenenlere, abone olanlara, üstten bir de bildirimleri açanlara, istediği zaman istediğini yap. Amin.